Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Genç. Outlast'ın onuncu ve inşallah final bölümüyle karşınızdayım. Ee, burada kalmamıştık ama oyun bizi en son save noktasına atmış. Burasıymış o da. Ee, şuradan bir devam edelim bakalım neler var neler yok. Hatırlamıyorum da en son ne yapmıştık la biz? Geç abi. dört tane de pil kalmış. Şimdi şuralara bir araştıralım bakalım. Ha, geçen bulamamıştık galiba bir şey buralarda. Bu sefer biraz da dikkatli araştırıyorum bakalım. Burada da bir şey yok. Gidelim bakalım yavaş yavaş. Bu odada temiz gibi gözüküyor ama bakalım. Aha evet, bulduk galiba. Galiba bulduk. Bir deneyelim bakalım. Çıkılıyor mu burada? Bir de ne yapacağız ki? Bakayım. Evet güzel. Gidiyor mu? on numara beş yıldız. Devam. Devam. Bak bak, adamı risk attım. Bir dakika şimdi. Adam kamerayı neyle tutuyor abi? <laughs> Çünkü iki el gibi var sanki. Öyle gözüküyor. Biz bu arada nereye gidiyoruz? Ee, nereye geldik? Şunu aç da good God Hades Slickness falan filan. Oğlum ne oluyor ya? Dayıcım, mum ışığında ne yapıyorsun burada? Dikilmişsin. İnşallah o bize zarar vermez. Oğlum bu ne lan? Tıt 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 tıt. Get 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 get. Hazın kısasını vadede katılacağız. Dayıcım, siz bana niye zarar vermiyorsunuz? İki saattir peşimden koşuyorsunuz. Ha, kutsal yer diye mi? Ondan olabilir bak. Kutsal yer ya. Şimdi
My
benim işim onlara söylemek için yalnız kaçmalısın.
you alone shall escape.
Bu senin sondan bir önceki tanıklığın. Lan! Bu bizim şey değil mi?
Penultimate
Ee, papaz.
promise of the prophets was always
Peygamberlerin her zaman sözünü ettiği şey ölümden sonra özgürlüktü ve işte.
is.
Papa!
You will watch and record my death.
My resurrection.
Sonra yeniden doğuşumu ve hep beraber özgür olacağız.
We will be free. You are no longer.
Artık tehlikede değilsin. Asansörü onardım. Seni özgürlüğüne götürecek. Hepimiz özgür olacağız. İnşallah hocam.
We will all of us be.
Bu adamlar ne yapıyor? Seni asmışlar. Sonra burada ayıp değil mi lan? Şimdi oğlum. Lan yakıyorsunuz mu ulan? Diri diri adam mı yakılır lan? Şerefsizin oğulları, ipnenin tohumları, ipnenin sizi var ya, alayım böyle domuz yavrusu gibi şu tiplere bak lan. Duvardan duvara vurayım emi. Bu ne lan? Adamı yaktınız ha. Ayıp değil mi lan? He, o da bir insan lan. Of be adam. Allah rahmet eylesin. Evet, ha, anahtar da buradaymış. İnsafsızlar ya. Tamam abi, adam öldürürsün de yakarak ne ya? Ayıptır, günahtır ya. Yakarak, donarak ve boğularak ölmek çok kötü abi ya. Oo paşalar, açıyorsunuz kapıyı, eyvallah adamsınız da çıplak geziyorsunuz hala, ayıptır günahtır. Burada mı gelmiştik? Asansöre diyor. Asansör ne tarafta abi? Şöyle gidelim bakalım. Buraya kapalı. Burada kapalı. O zaman geri döneceğiz. Evet, buldum galiba. Çık abicim. Gittiler, adamı yaktılar ya. Abi tek başıma kaçmak sıkıcı yani. Sıkıcı hem de korkunç. Korkunç yani. Böyle tehlikeli işlere ananı satayım, ne oluyor? Aa, şerefsiz geliyor. Koş. Koş. Nereye gireceğiz? Allah, girdik bir yere ama. Allah cezanı vermesin. Allah geliyor. Geliyor, koş. Koş geliyor. Koş, eyvah eyvah. Koş. Koş. Ulan doğru mu gidiyorum? Koş. Koş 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 koş. Allah cezanı vermesin. Neredeyim lan ben? Aha. Koş bakayım şuna. Çık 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 çık. Oh be. Götü kurtardık valla. <clears throat> Yalnız bu adam gitti mi? Şöyle bir gidelim bakalım. Asansör ne taraftaydı ya? Şuradan böyle. Ha, kaydediliyor. Doğru gelmişiz. İyi bari be. Asansörü bulduk. Etkileşim. Harbi diyorum. Gidiyoruz valla.
Aç abi. Ha, daha iniyoruz mu? Nereye iniyoruz oğlum? Bodrum katına, Bodrum katına iniyoruz galiba, çok hiç işkillendim ben yani. Oğlum biri biri üstten gelip bir şey yapmasın bize. Abi nereye iniyoruz? Başka bir yol bul. Nasıl başka bir yol? Kaydediyor. Dayıcım. Kapı açık, başka bir yol bul diyor. Aha, harbi diyorum bitiriyoruz abi. Harbi diyorum. Çıkışa geldik galiba. Burası da bayağı dondurmuşlar. Ne yapmışlar la buraya? Oh be, adam rahat be, bak bak bak. Oğlum bir şey diyeyim mi? Burada bir şey çıkmasın abi. Bitiriyoruz falan dedik de. Şimdi. Dayıcım sende bir şey var mı? Not. Okuyalım bakalım. Bir diğer adıyla Modern Prometheus, Marshall tarafından bin sekiz yüz on sekiz yılında anonim olarak yayınlandı. Bölüm yirmi üç alıntı. Her neyse. Gidiyorum ama. Abi çıkışa gidecektik ya. Bu nasıl çıkış ya? Kaydediliyor diyor. Doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Abi. Korkmaya başladım. İyi bari burada ışık var abi ya. Kapı kapalı. A bloktayız şimdi. Şura açık mı? Burada kapalı. Buradan devam. Oha lan. Adamı paramparça etmişler yuh be. Burada dedim bir şey var mı, pil falan? Oha be, adamın dal taşak ne varsa meydana dökmüşler ya. Şimdi o ciğer çorbası yapıyor adam herhalde. Oha, adamı paramparça etmiş. Her tarafta bir şey var abi, bu ne ya? Bir ses de geliyor ama kaydediliyor. Açmak için devam. İyi bari gidiyoruz valla. Arkadan biri falan gelmiyor değil mi ya?
Allah be. Korktum bir an. Buralarda falan bir şey var mı? Oyunun müziği değişti. Kesin bir şey olacak. <laughs> Çok korkuyorum. Aha çıkış yolu lan. Şimdi oraya nereden gideceğiz? Şöyle bir gidelim bakalım. Oğlum ne oluyor? Müzik şey olmaya başladı ya. Oha adamın belden üstü yok. Abi karanlık yine ya. Bu tarafta bir şey yok ki abi. Aha pil de bitiyor ya. Karanlığa gireceğiz. Neyse daha var da. Pil bulamadık hiç. Oğlum müzik ne oluyor lan? Alarm verdi ne oldu? Ananı satayım o ne? Ananı avradını satayım o ne? Oğlum siyah bir şey geliyor lan. Oğlum siyah bir şey geliyor. Allah belanı vermesin. Koş. Koş bura değil. Eyvah eyvah bırak. Bırak beni. Senin ben ağzına edeyim. Açılmıyor. Abi nereye gideceğim? Ha siktir. Abicim yolumdan çekil ya. Bu taraftan mı? Heh buldum. Koş. Koş abicim Allah. Allah'ını seviyorsan koş ya. Koş abi ya. Peşimizde şerefsiz ya. İpnenin oğlu ya. Aç ananı satayım. Küçük domuz. Ulan biri oradan kovalıyor, biri buradan kovalıyor. Sıçayım böyle işe ya. Aha. Aha ağzına sıçtı. Aa o. Aha. Göte geldin değil mi ya? G G seni şerefsiz. Sen beni o kadar bunu da kayda alalım bari. İyi para eder bu. Oha be, Valri'dir değil mi bu? Amına koydu onun, yuh be. Bu adam amacı ne abi? O tarafa bir daha gitmem abi. Harbi diyorum. Buralarda pil falan bulup gitmek lazım çünkü. Şimdi. Aha bir ses geliyor. Ha bu kapı açık mıydı lan? Biz burayı unutmuşuz. Al işte artık açık değil. Biliyorum biliyorum ölmüş olmam gerekirdi. Hayır hayır o kadar şanslı değilim. Günahtan daha yaşlıyım ama bir şekilde sadece biri kaldı. Billy yüzünden. Dayıcım sen kimsin ya? Şunu da çekelim de satarız.
The only left because of Billy.
He takes care.
Bana bakıyor, belki de babası olduğumu sanıyordur. Beni gerçekten seviyor zavallı sersem.
I'm his father.
Dayıcım sen önünü göremiyorsun.
Certainly loves me.
Ne yapıyorsun ya? Şu tipe bak ya.
Do you know what this
Bu sembolün ne anlama geldiğini biliyor musun?
It warns of a nanohazard.
Bu mu? Bakayım.
Microscopic machines.
Bilmiyorum ki dayıcım ya. Bu sembol ne iş?
Technology we have had for decades but never
Allah Allah.
Murkoff discovered
Murkoff keşfetti. Benim araştırmam sırasında geçici çözüm ola- olarak insan vücudundaki hücreleri nano makinelere çeviriyor.
It's a
Hücreler doğal fonksiyon olarak molekül üre- üretirler. Fakat psikomatik yönü de işin içine katarak gerekli olan tom, tam molekülü üretebilecek bir mühendislik geliştirdik.
direction.
Zihin maddeden üstündür. Diyorsun.
Mind
Yani fotoğraf ne? Dayıcım.
was
Senden şüphelenmeye başladım burada erkek fotoğrafları falan hayırdır la.
control it. To use madman to make something so strong.
Abicim oku kitabını diyeceğim de sen önünü göremiyorsun. Nasıl kitap okuyacaksın? Onu durdurmalısın. Billy'yi öldürecek. Yaşam desteğini kapat.
Turn off his life.
Anestezisini. Yaptıklarımı sen telafi etmelisin.
Anesthesia.
Ben mi dayıcım?
You have to undo what I've done.
E, abicim ben çıkacağım buradan ya.
This one.
İşim gücüm var. Evde çoluk çocuk bekliyor. Yani eve para yetiştirmem lazım. Bu video kaydını da satacağım zaten. <laughs> Ana laboratuvardaki Billy'yi bul. Kapı açıldı mı? Ana laboratuvar.
Something like this
Bunun gibi bir şey başarmıştık. O faşistler bunu bir ruh zannettiler. Ben bu tarafa gidiyorum abi. Doğru mu gidiyoruz ya? Şurada bir kapı var ama. Açalım bakalım. Burada bir şey yok. Buraları açacak kadar zamanım yok abi. Yemiyor zaten. Abi nerelere geldik? Kaybolduk ya. Oha be. Buradan çık. Biz doğru yerde miyiz abi? Ana laboratuvara hiç benzemiyor burası. Burası köfteciye benziyor. Kasaba benziyor ama laboratuvara hiç benzemiyor yani. Bura aynı yer. Al işte bak. Ananı satayım geliyor. Harbi diyorum bir şey geliyor. Bir şey geliyor, ben nereye gidiyorum? Ananı satayım. Ya bu şerefsiz ne istiyor benden ya? Al işte ya, yakaladı.
Abi biz ne yapacağız ya? Bu peşimize tak takıldı bu manyak bize ya. Biz bu bölüm bence finali yapamayacağız abi. Şimdi abicim ananı satayım be. Buralara baktık. Bir de buradan gidelim lan. Yok, buradan gelmiştik zaten. Şimdi kaydediliyor, doğru. Ananı satayım. Nereye girdik be? Allah belanı vermesin. O orada değil. Koş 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 koş, kapıyı aç. Kapıyı aç, koş. Koş. Şurada bir merdiven var. Geç abi, geç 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 geç. Koş. Merdiven buldum. İnşallah doğru gidiyoruz. Geliyor şerefsizin oğlu. Geliyor. Şurada bir kapı buldum. Kapıdan geç. Allah be. Ananı satayım, geliyor. Hala geliyor galiba lan. Gelmiyormuş. Gelmiyor herhalde ya. Vallahi gidiyorum bir yere ama. Aha, ana laboratuvara geldik galiba. Harbi diyorum, geldik. Kaydediliyor. Makinelerden biriyle bir şey yapmayacağız mı? Ana laboratuvara gidip bilmem bir şeyini kapat diyordu ama. Ha, buldum bir düğme. Pil buldum abicim, oyun bitmiş, ne pili veriyorsun hala ya? Terledim ya abi, bir dakika. Bayağı terledim ya. Yaşam destek sıvısı deposunun vanasını kapat. Ha, şurada bir şey buldum. Kapatılamıyor. Ya zaten kapatılsa şişerdim abi. Aç bakalım. Hastaların yaralanmasını önlemek için morfojenik motor yaşam ünitesi vital sistemlerinin günlük kontrol edilmesi gerekir. Ya bana ne vital sisteminin kontrolünden dayıcım. Şurada bir yer var, bir oraya gidip bakalım. Hala pil veriyor, Allah Allah. Şurada kapı varmış, kapalı ama. Açık olsa şişerdim zaten abi ya. Şimdi başka buralarda bir şey var mı? Bir tane psikopat arkadaşımız var burada. Kolay gelsin dayıcım. Aa, şurada da bir kapı var. Bunun bunlar ne ya? Allah Allah. Nasıl bir yere geldik abi? Buraya geldim güne sıçayım ya. Exit'i da bir bulamadık abi. Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor ya. Kaydediliyor. Şöyle gidelim bakalım.
Şurada bir yol var. Gidiyoruz bakalım. Şöyle gidelim. Aha buldum. Aha buldum. Çevir abi. Yeni görev alt tab jeneratöründen gelen şeyi bir şeyi yak diyor ama buralarda başka bir şey yok değil mi? Ananı satayım, geldi. Geldi o şerefsiz geldi galiba. Kaç. Kaç, nereye kaç? Böyle kaçıyorum valla. Abicim. Koş yoksa sıçacağız. Koş götünü kurtar, bırak ya. Ne yapacağız abi? Şu şey çalışıyor mu şimdi? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Abi ne yapacağız ya? Şuraya gidelim bir bakalım. Oğlum a- o arkamızda mı ya? Arkamızda galiba. Aha kapı. Vallahi kapı. Geç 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 geç. Vallahi buldum. Koş. Aç abi kapıyı. Aç abi, arkamda. Burada bir merdiven. Koş geliyor, koş. Koş lan. Hay. Oğlum nereye çıkıyoruz? Git git bitmiyor. Zaten adam peşimizden geliyor. Ananı satayım. Nerede? Allah cezanı vermesin. Çık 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 çık. Allah be. Geliyor oğlum hala. Kapı. Aç abi. Allah. Harbi diyorum yırttık galiba. Kıçı kurtardık, koş. Koş abi koş. Sakın bekleme. Bu manyak bize taktı. Not. Okuyalım. Ay. Colorado Monte Massive Hastanesi'ndeki Murkoff hayırseverlik, hayırseverlik. Oğlum bu şirkete ne hayırseverliği ya? Psikiyatri programında hasta William Hope için etkili devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgi tüm satırlar imzalanmıştır. Görünüşe göre Billy'nin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizinden haberi yok. Annesine ve onun hayırseverlik işi yapan kilisesine finansal ücretlendirmenin tekrar gözden geçirilmesini talep eden bir deneme gönderiyor. Dayıcım bırak şimdi denemeyi falan, götümde adam ya.
Bizi burada biri... Aha buldum. Aa. Yeni görev birinin yaşam destek ünitesini devreden çıkar. Tamam gidelim. Ha şimdi oldu bak. O baştaki psikopatın şeyini şimdi çıkaracağız abi. Tabi o manyak peşimize düşmezse. Ay ay. Abi final de tam final ya. Bu bölüm final olacak mı? yirmi dakikaya geçti video ama olacak. Olana kadar iki saat olsa bile yapacağım abi. onuncu bölüm final olacak abi. Peşimde galiba. Geliyor. Ana! Yakaladı şerefsiz. Oha! Ölme lan, ölme lan. O kadar yaptım lan. Aha bıraktı. Bıraktı, koş. Koş. Koş abi, geliyor galiba yine. Galiba yine geliyor. Şerefsiz ne yapıyor? Oyun mu oynuyor ya? İpneye bak. Yaşam des- destek ünü. Şeyi nerede abi, yaşam destek şeyi? Yaşam destek şeysi. Şuradaydı. Bas abi. Bas bas, bir şeye bas. Hata mı? Aha adam sıçtı. Ananı satayım, ben de sıçtım. Ya şerefsiz misin nesin ya? Allahsız kitapsız. Tövbe estağfurullah, nesin sen ya? İpnenin doğurduğu ya. Ulan bırak beni yeter, yerden yere vurdun. Seni alayım böyle domuz yavrusu gibi duvardan duvara vurayım emi. Şerefsizin ipnesi. Şerefsizin oğlu. Seni şu tipe bak ya. Ne gevşek birisin sen ya. Bırak da gideyim abi ya. Final bölümünde bile rahat yok ya. Adam göte geldi yani baksana. Ama yaşıyor. Yaşaması yeter yani. Ben onu her türlü ayağa kaldırırım yani. Hoş oğlum. Boş bak bizi burada kurtlar, kuzular kapacak bizi abi. Hadi abicim kalk gidelim ya. Kamerayı da al. Bu kamera kaç para ediyor? Oo, kamera etmiyor da içindekiler ediyor. Yeni görev çık. Harbi mi lan? Ciddi misin? Harbi diyorum çıkıyorum bak. Lan çıkıyorum lan. Harbi diyorum çıkabilirsem çıkacağım. Çık diyorsun, çıkamıyoruz ki abi. Adam kırımlamış yer bırakmadı ya. Yürüyemiyor adam lan. Allah.
Parmak desen parmak yok. Ayak desen ayağın biri kırık abi galiba. Baksana topallıyor adam ya. Topallıyor ama kamerayı açar abi bak. Çıkarken de çekelim de havamız olsun. Koşamıyoruz mu? Koşamıyoruz. Çık dedi ya oyun. Harbi diyorum bitti galiba. Çıkacağız inşallah. Aa, aha. Aha o şerefsiz mi geliyor ya? Al işte. Abi ne oluyor? Ay adamın parmakları da kesik ya. Aha çıktım. Dayıcım ben insanım. Vallahi insanım lan. Allah. Allah belanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz abi? O kadar çıktım ya. Şere şerefsizler. Öldü mü lan?
You become the host.
İpne misiniz oğlum? Abi ne oluyor? Sesler geliyor falan filan. Birileri oradan çığlık atıyor. Birileri Allah Allah ya. Bitti mi abi? Allah şükürler olsun. Öldük mü ama? Ne saçma bitti abi. Böyle saçma bir final mi olur lan? Tabi Whistler var da onu da oynamam herhalde ya. Bakarız. Abi bitti ya şaka maka. Oğlum daha yarım saat olmadı lan. Ne ara bittin oğlum? Ben bir saat falan sürer diyordum ama neyse ki ee, doğru yerlere zamanında ee, doğru tahminlerle gittik. Allah'a şükürler olsun ki. Ee, bitti. Yani. Ee, arkadaşlar Outlast da bitti. Saçma bir finalde, yapacak bir şey yok. Öldük mü artık? Yaşıyoruz mu? Bizi bayağı taradılar yani. Yaşamamız biraz mantıklı yani. Yaşamamız mantıklı. Çünkü ee, o kadar <laughs> Walrider geliyor, duvardan duvara vuruyor. O ayı geliyor, ağzımızı burnumuzu kırıyor. Yaşıyoruz. Bir iki mermi bize işler mi lan? Biz mermiye, bizim dedemiz mermiye kafa atıyor kafa. Oo siz hayırdır lan, ölmedik biz bence. Bizi ya iyileştirirler ya da bize bir şey olmaz ya. O kadar parmağımızı kestiler, çükümüzü kesiyorlar da bir şey olmuyor da. Buradan iki mermi yedik, bir şey olmaz yani yani. Yani inşallah olmamıştır. Ee, evet arkadaşlar, Outlast da bitti ne yazık ki. Yeni seri ne olacak acaba? Ee, aklımda bir oyun var ama bilmiyorum, bakalım. G T A beş olabilir. Ee, ya da başka bir oyun da olabilir. Şimdilik düşünmek üzereyim. Düşüneceğim. Ee, bitti abi. Güzel bir seriydi. Action'lı, bol action'lı, bol, bol terletici, bol korkutucu bir bölümdü abi. Bayağı terlemişim. Ee, yapımını yapı, yapımda yazımda emeği geçen herkesin ben ee, şey yapayım. Böyle final mi olur?
Evet. Güzel bir seriydi arkadaşlar. Finali biraz hüzünlü, acıklı bitti. Acıklı bitti değil aslında. Ölmememiz lazım la. Biz nasıl ölüyoruz ya? Biz başrolüz ya. Başrol artık ölüyor gerçi. Polat kaç senedir ölmüyor. Kafasına füze atıyorlar, ölmüyor. Bize iki mermi sıktılar, öldük ya. Böyle bir şey olamaz abi. Ee, bu seri de bitti arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, ee, yeni seri hakkında yorum da yazın arkadaşlar. Yeni seri hakkında yorum yapmayı, yani hangi seri çekmemi istiyorsanız onu yorum olarak atın ki ben de onu çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Videoyu beğenmeyi, işte kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki yeni seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.